Konserlerden bahsetmişken şimdi yine müzik alanında şehri heyecanlandıran bir gelişmeyle devam edelim, duyurusunu yapalım. Efendim, Eskişehir çok sesli müziğin büyüsünü şehirle buluşturan önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapacak. Eskişehir Polifonik Korolar Şenliği için geri sayım başladı. Detaylara bakalım.
Türk milletinin bir ferdi olarak
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve Eskişehir Polifonik Korosu Derneği'nin organizasyonuyla gerçekleştirilen Eskişehir Polifonik Korolar Şenliği 1-2 Kasım tarihleri arasında düzenlenecek konserlerle müzikseverlerin karşısına çıkacak. Ücretsiz ve halka açık olan şenlik, Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen koroları bir araya getirecek. Şenlik kapsamında korolar kortej yürüyüşü düzenleyecek ve ayrıca sokak ve salon konserleri verilecek. Büyükşehir Belediyesi ve Eskişehir Polifonik Korosu Derneği tarafından düzenlenen etkinlik, kentin tanınırlığına da katkı sağlayacak. Şenliğin uzun vadede Eskişehir'i Avrupa'nın önemli koro merkezlerinden birisi yapmayı hedeflediğini belirten yetkililer, tüm Eskişehirlileri bu şenliğe katılmaya davet ettiler.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.